Çöp çöp.
Çok kalkıyor.
Evet.
Ne kalkıyor?
Uçak.
Hayır.
Uçak.
Bilemedin ya.
Hayır, ben uçak biliyorum yani ama işte.
Uçaktaki motorlardan çıkan gaz şimşekleri daha hızlı çıkar ama bu daha yavaş çıkıyor. Ne sence?
Ee, buradan kaçan var.
Tren.
Bak kaçıyor. Bak kaçtı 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 kaçtı.
Yolcumuz kaçtı arkadaşlar. Evet, yolcumuz kaçtı.
Evet, yolcu gitti.
Tren kalkıyordu. Hoş geldiniz arkadaşlar Oyun Ekspresi.
Hadi başlayalım artık savaşmaya.
Buna başlayalım. Şey, e, kaç gündür video gelmiyor biliyorum. Bir tane araba Car, Crash of Cars çekmiştim.
Evet. Buradan nasıl geçeceğiz?
Baba, ben beni beklersin tamam mı şeyde?
Oh!
Beni bekle tamam mı?
Nerede?
Gel buraya, buraya gel.
Na bir dakika, bir dakika, sen hemen geçtin önüne.
Dur, dikkat et, bu var.
Oh.
Ha? Ha?
Bu ne yapıyor şimdi? Bu ateş mi ediyor?
Yok, yemeye çalışıyor. Neyse gitti.
Aa.
Gel. Dur, şurada bir şey mi var?
Bir tane daha çıkacak ha şimdi galiba, değil mi?
Hayır hayır.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Heh. Şunu da yiyelim. Dur dur. Bu da gelsin. Ay.
Aa.
Heh. Dur. Ee, buradan nereye gidiliyor? Şuna bakacaktım. Oradan oraya gidiliyor. Devamı mı burası? Hayır, güzel. Heh, gel bakalım. O bu çok hızlı dönüyor. Dikkat et ha. Ha dur, şey var burada. Baba beni e, üstünden zıplayacağım.
Ne?
Dur. Senin buradan mı zıplaman lazım?
Yok ama
Ne yapman gerekiyor?
e gel.
Ha yok, tamam, buradan buradan. Bence buradan gideceğiz. Evet, buradanmış.
Ama
Hı, bakalım. Hmm, tamam, buradan böyle zıplayacakmışız. Gel bakalım. Beni beklersin tamam mı anne? Hemen gitme çünkü sonunda bir sürpriz var. Değişik bir yer var.
e ama zıplayamıyorum ben.
Allah eyvallah, kafanı ezeceğim.
E niye olmuyor burada?
Hop. O yemeye çalıştı. Az önce gördün mü baba, yemeye çalıştı beni. Hop. Şunları
E nasıl çıkacağım oraya?
şunları
Aa, olmuyor.
Allah seni yiyecek.
Oo! <laughs>
Oo, onları yok etti. Dur şuradan bir şey çıkacak mı? Hayır çıkmadı, güzel. Artık şey karıncalar da var baba. Korumalı karınca.
Nasıl yapacağız burada?
Ha dur. Ee, şeyi alacağız. Dur bir gelsin.
Ha, onu alacağız. Dur.
Dur ben alacağım, tamam mı? Ben alayım ha. Olur değil mi?
E, al hadi.
Gelirsin de. Al zaten buradan alındı.
O nasıl yaptın onu ya?
O nerede geldim? Dur ben sana yolu açayım.
<coughs>
Dur ha nerede? Tamam gelebilirsin. Onu da alıyor ya. Altta bir şey var, yapalım mı dersin.
Oh, çok iyi yapıyorsun ha.
Şey altta bu var da yapalım mı?
Ha.
Hadi bismillah. Ha tamam. Kedi lazım.
What's up?
Ha tamam ya. Burada yıldıza doğru mu ulaşacağız? Ne yapacağız? Ha. Ha sağ ol baba. Aa canım gitti. Bir, bir işe yaradın sen.
<laughs> Bir işe mi yaradım ben şimdi?
Yarıyor musun? Hayır işte yarıyorsun ya. O anlamda demek istemedim.
Ne şimdi böyle? Aa,
O, ha, Ülker bisküvisi baba bunlar bu arada.
ülkemiz.
Ha bak şu aşağı inmemiz lazım. Hemen bayrağı atlama, tamam mı?
Of.
Gel dur gel gel gel.
Ne?
Dur ya alacağım seni elime.
Niye alacaksın ya? Niye beni eline alacaksın?
Ya, ya baba bak süremiz geçiyor ya. Hani şey zorlaştırma sen diyor.
Atacağım beni aşağıya şimdi değil mi? Hadi bakalım.
Hayır seninle birlikte.
Ne o ne? Eee!
Dur şu aşağı gideceğim.
Aa,
Evet attım ya. <laughs> Allah ama ben de gittim mi?
çok şeysin ama ya.
Hayır. Dur süremiz aldık. Bak süre aldım merak etme. Hah şu tavşanı alacaktık. Bak gizli yer burasıydı. Ha değil mi? Gizli yer.
Hmm.
Ha iyi miymiş?
Sen beni aldın aşağı attın şimdi. Ben de buradan atlayacağım direkt.
Tamam üzgünüm. Üzgünüm yani.
Hmm.
Olacağını bilmiyordum. O kısa gibi geldi o.
Okey. Course clear.
Belki birlikte zıplayabiliriz diyecektim de şey atmak zorunda kaldı insan.
Zıplayıp, hoplayıp zıplayıp, moplayıp, çoplayıp, çoplayıp. Hadi bakalım.
Ben kazandım. Koçi. Taht şeyin üstüne şey. İyi oh be güzel. Soldakini yapmamız gerekmiyordur yani inşallah.
Niye kaç tane şey gerekiyor?
Bilmiyorum, yıldızsız sanırım.
Bowser Express. Oo, bu tren gibi bir şey sanki.
Evet. Evet, Express.
Ah evet.
Hani o kaplumbağalarla dövüşeceğimiz son, son yerler burası ha.
Okey. Nasıl yapacağız şimdi?
Al sana bunları yok et diye gönderdim seni yani. Ya ya. Ben neredeyim? Sen koş koş koş, burada koşacağım direkt. Oh, oh. Nasıl baba, zor mu?
Vallahi kolay bir şey değilmiş ha.
Aa, yine para kafa oldum ben.
Ama ben
Allah, burada köpek balıkları.
düştüm. Ölme ha sakın.
Sen zıpla, sen zıpla. Heh.
Of.
Oo.
Oo. E buradan nasıl gireceğim ben?
Ha tamam. Geldim geldim geldim. Diğer taraftan çıkacaktım. Diğer taraftan. Tekrar yapmamız gerekiyor.
Ben anlamadım.
Arkadaşlar ben gittiğim için babam savaşacak. Yani ben babamın içiyle savaşacağım.
Bununla mı savaşacağız? Eyvah.
Ve küçücük boyuz.
Neyse, büyüme ihtimalimiz yok galiba, değil mi?
Ee. Neyse ki bu biraz kolay da sanıyorum.
Oo, patlattın ama.
Yani işte şöyle böyle kolaydı. Dur hangisi? Allah. Ya ben niye yapamıyorum? Hangisi hangisi?
Sol.
Ha? Kaç kaç kaç. Oh, oh. Oh! Çok fena, çok fena, çok fena. Evet arkadaşlar.
Açtın mı?
Şurada yıldız var. Şurada.
Açtık mı?
Evet. Sen gir içeri. Şu bize şey olmayacak. Hadi bakalım. İkimizin güçlerini birleştirme zamanı geldi, değil mi?
Hı. Hı hı. Evet, hadi bakalım başla.
Siz düğüne davetli değilsiniz diyor. Siz güce dahil değilsiniz. Aman ya ben biz niye basamıyoruz böyle? Bizim oyun oyun içgüdülerimiz gitmiş. Heh tamam, geri geldi. Hop hadi. Oh. En süper hareket zamanı. Son anda.
Nerede ya?
O ben gittim. Zaten geliyorum geliyorum geliyorum. Şu şurada olsa ikide üç. Oh! İndirdik kafasına bandayı.
Oh.
Heh aman.
Yine ben küçüğüm ya.
Evet.
O be sonunda. Neymiş öyle be. Bakayım daha dokuz dakika olmuş baba.
Aa!
Ha.
Atlayamadım oradan.
Olsun. Zaten periyi kurtarmadık ki, perileri daha çok aslında. Kafama bir tane daha kafa geçiriyorum. Nasıl sular güzel mi baba?
Vallahi çok güzel.
Sakin bir yer istiyor musun?
Yok, sen devam et.
Sakin bir yer. Sesi sakin, ha.
Burası mı?
Şey böyle ama daha zor bir yer. O yüzden ben Peach'i seçeceğim.
Hmm.
Hı. Bak. Bunun aşağı inmesi lazım baba. Böyle bir yol var. Bak böyle dikkat etmen lazım yani. Biraz senin gibi yavaşlamamız lazım.
Aa! Düştüm.
Üf, aksiyonlu olan sensin şu.
Aa!
Sana arkanda. Heh. Tamam, dikkatli ol. Bak bununla da yön verebilirsin. Ya. Bak. Dikkat et. Dikkat et, yavaş yürü. Ha şurada bir şey var. Aha.
Aa, düştüm. Geliyorum. Düştüm.
Tamam. Alıyorum ben checkpoint'i. Tamam. Dikkat, dikkat. Şuradan şöyle yavaşça.
Aa! Aa, düştüm. Nasıl bir iş bu?
Dikkat.
Eyvah.
Dikkat. O yıldızı almasan da olur.
Alma.
Oh, tamam gelebilirsin. Şunları yok ettikten sonra. Heh, al bakalım özel gücünü. Şurada saklı olsun. Ay roketler.
Yine mi?
Roketler takip eden roket olacak baba bir de. Bunları yok edince şey oluyor ha. Artık ben aksiyonlara başladım, tamam. Aha. Burada bir şey var.
Oo.
Dur baba.
Aa! Aa, düştüm.
Bakayım çarpınca tamam.
Çok kötü ya.
Bak takip eden roket. Dikkat etmen lazım bunlara. Tamam. Şu yol böylese ekran açılmaya başladı. Karakter Ya, çok sakinim. Şu an inanılmaz sakin olmam lazım.
Aa, düştüm. Bir tane daha, bir defa daha mı geleceğim ben? Daha ne kadar daha gideceğiz? Çok kötü ya.
Sakin sakin.
Aa, bu nasıl yapacağız şimdi böyle?
Heh, dur. Tamam, yaptım. Sakiniz, tamam mı? Sakin. Sakin ol. Huzur. Kung Fu Panda. Hadi ya. Kung Fu, Kung Fu, Kung Fu, Kung Fu. Kung Fu gücü, Kung Fu, Kung Fu. Hayır hayır, gelme gelme.
Oh. Aa, düştüm. Devam et.
Oh, oh, sonra.
Oo. Oo.
Oh.
Oo, çok zordu bu.
Up, what? Oh be. Sen de geleceksin diğer turda. Oh be. Son bir kez daha bir yer daha oynayalım, sonra bitirelim videoyu valla.
Tamam ya, gerçekten çok heyecanlandım az önce ya. O düşme neydi?
Ben de
Düşmeler müşmeler.
rokete bak, sadece roket mi verdi bize baskı olur. Ay çok heyecanlandım. Ha, baskı. Ghost House mu? Oh, beş up verdi baba.
Hı hı.
Ghost House en sevmediğim yer ve en zor, bildiğiniz gibi arkadaşlar. Biz babamla hiç sevmiyoruz bu yerleri, değil mi baba? Bak son boss.
Evet.
Ama iki boss daha yapacağız ondan sonra. Yılan bosslar geliyor baba.
Hı hı.
Ondan sonra da son bosslarımıza geliyoruz.
Eyvah eyvah, ne bosslar var.
Yani yarın şanslı gündesin. Çünkü bosslar yeneceğiz sadece diye düşünüyorum yani.
Evet. Oy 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 oy.
Aman hayır. Allah, neyse tamam. Ghost House'da belki yanlışlıkla ya.
Niye bıraktın lan orada?
Hani senin de elin değer ya. Değiyor, değiyor ya bazen.
Hmm.
Ben de <laughs> ben de sakarlı oldum.
Yok canım, ben de düşerken hep oluyor. A Beam in the Dark.
A beam in the dark. Ne demek yani?
Ee, karanlıkta bir
Ha baba, şey hatırladın mı?
ışık hüzmesi.
Ghostlara ışık tutunca gidiyorlardı. Bak Todd'da da aynı şey vardı. Baba kafam karışıyor.
Hep ışık olması lazım. Sonuna kadar böyle yapacağız.
Ha, döndürüyorlar. Bu altımızdaki şey de dönüyor des.
Pow. Dur şuna L'ye basayım. Senin basman lazımmış baba. L'ye bas, L, L. Neyse geç kaldım. Ne yapacaksın? Oo, ışık tut, ışık tut, ışık. Tamam, aşağı atlıyoruz buradan.
Nereden?
Aşağı. Neyse kendisi iniyor herhalde o zaman. Ha, şurada yıldız var.
<laughs>
Güzel aynaymış. Sağ olsun. Artık bu, boğulardan, hayaletlerden de korkmamıza gerek yok. Onlar daha hızlı. Baksana ruhları çıktı. Ruh beni ittirme. Ruhlar, ruhken ruhları çıktı. Bu. Ha, iyi güzel.
Aa, düştüm.
Hop. Benim bir güç kazandım. Süzülebiliyorum artık, tam süzülebiliyorum. Bu güzel. Tamam, sen aldın. Al bakalım buradan. Evet. Işıklara bak. Araba farı değil mi bunlar? Ha?
Ben, benziyor.
Ha dur Allah. Ben gittim ben gittim. Oo, Bowser'a bak baba. Ben baksana. <laughs> Balonun içinde.
Oo, hangisi?
Allah gidecek bu gidecek. Ha, ben balonun içinde. Ha, hangi kapılar? Boğulu kapılar da var. Bu kapılar değilmiş. Hayır. Ha pardon. Ha tamam. İyi sen bulmuşsun. Şu önceden Allah. Ben de geliyorum. Oo, kırılmış baba. Dikkat etmek lazım. Kırılmış bunlar.
Evet.
Kırmış boğular kırmış biz düşelim diye. Ne? Şurada kapım vardı. Işık en korktuğum yer. Karanlıktan kork diye bir şey yapmışlar.
O tarafa mı gideceğiz? Evet, o tarafa gideceğiz. Dikkat et.
Yo. Ay Allah. Vallahi benim işim kalmadı. Sen onlara ışık tut. Onlara ışık tut. Allah bu yine toparlandı ya.
Aa, düştüm.
Çok dikkat. Çok dikkat. Oh.
Aa, nasıl bir şey bu ya? Düştüm ben.
Allah.
Kötü.
Checkpoint var. Checkpoint var.
Var.
Dikkat edelim tamam mı? Benim işim gitti de ben dikkat etmem lazım.
Hmm. Dur oğlum ya. Acele ettin ama.
Üzgünüm. Tamam. Ben senin için ışık tutacağım.
Hmm, dikkat düşme.
Nasıl Bowser'lar? Aa şurada şey varmış.
Hı hı.
Hangi kapıydı şu mu? Şu kapı. What? Ha, tamam.
Sakin değil mi? Sakinsin.
Hı hı.
İkimizin de şey yok. Süper ya. Süperim gerçekten.
Şimdi nasıl yapacağız? Atlayacağız mı?
Evet. Onları atlayacağız. Ya da bekleyeceğiz. Gelecek misin? Çok az kaldı.
Senin ışığın yok mu?
Aa.
Yine düştüm. Nasıl oluyor? Yine düştüm. Nasıl oluyor bu iş? Allah Allah.
Oh.
Ben düştüm yine ya. Bu olamaz. Ha gayret.
Oh.
Dikkat et.
Oh.
Kaçırdın.
Oh.
Ha.
Allah.
Bitirdin ya.
Oh. Oh.
<laughs> Ah, dehşetti. Sonuna doğru nasıldı öyle ya?
Oh.
Üzerine üzerine geldiler insanın.
Oh, ben süpermişim ya o zaman.
Çok iyi ya maşallah.
Nazar değmesin babam.
Maşallah.
Nazar değmesin. Bakalım sonra ne oluyor? İlerliyor muyuz?
Hı hı.
Ha işte. Aa bak sen de geldin. İşte benim beklediğim bölüm buydu.
Hı hı.
Saat tamam. Çok istiyorum. Bu neymiş? Ha şey ya o. Yapa yapmasak mı, yapmayalım ya. Bak nasıl açıyor.
Bayağı büyük ha Bowser'ın şeyden malikanesi.
Güzel mi ama? Güzel değil mi?
Bayağı evet.
Tamamdır o zaman arkadaşlar, biz burada bitirelim artık. Heyecandan patladık yani. Gerçekten çok güzel bölümler hazırlamışlar.
<laughs>
Vallahi takdir ediyorum şeyleri.
Heyecandan patladık.